Ne geldi bakalım. Ben totemim var. Ne işe yarıyor? He. O ne ya? Paletler. Kırılmış palet var. A, paletleri şey yapamıyorum, deviremiyorum. Dediğin totem mi bu işe yarıyor? He. O zaman gel. Ben yaralıyken jeni daha hızlı yapıyorum. Adam araya girip hasar aldı galiba. Şövalye de sana geliyor. Sabotaj için yakın durayım mı, jem yapayım? Jen, lan jen yok. <laughs> İkinci jen bitti. Burada bir jen olacak evet. Dediğim gibi jen var. Doğru biliyormuşum.
Diğer adama gitti. Ben jeneratörü devam edeceğim. Güzel. Tespit edilemez durum efekti yoksa adamla ben çok kolay kaçarım. Ben yaralı kalmak istediğim için kendimi iyileştirmiyorum. Adam bir gen bitiriyor, biz bir gen bitiriyoruz. Oh! Gelin beyler şu son jeni de yapalım. <laughs> Ne işe yarıyor? Ha. Okey. Ölümüne gen, ölümüne gen, ölümüne gen. Bizim adam. Kardeşim ben bu jeni salmam ya. Ayıptır söylemesi de. Şövalyecim. Neyse. Ruhunu öldürttüm en azından. Hemen beni düştüğüm yerin yakında ok var, onu asıyor. Oğlum 5 gen chase harbiden muhteşem. Benim buraya ruh attı. Okay. Fener ruhlara işliyor mu? Okey. Bu ruhları peşinden bırakmak için bayrakla alakalı bir şey var ama ben onun ne işe yaradığını bilmiyorum.
Hmm. Kanka şey şövalye gelmişti ya yine RPD'de. Ben amına kodumun şeyinin bayrağının içinden geçtim. Bende çok olmadı. Evet, ikisini de gördüm. Ben bir tanesine gidiyorum. Şu tarafa doğru. Ya dardım var, sıkıntı yok. Aa, adam bu kapıdaymış şimdi. Yo, değilmiş. Eyvallah eyvallah. Ruh gönderdi. <laughs> Eyvallah. Dead Hard'la kaçacağım. <laughs> El feneriyle el çantasını değiştirelim mi? Gerçi sen el fenerini şey yapıyorsun. Bu seni trollüyor amına koyayım. <laughs> Aa. Atlayın abileriniz. Moonwalk nasıl yapılıyor lan? Ben bilmiyorum onu. Ya, rastgele bir şeyler dönüyor ama. Aa, Dead Hard'ım bitmiş değil mi? Dead Hard'la kaçacak. <laughs> Değil mi? Koşarken ben lap diye karnıma bir şey geçiyor kaçarken ama. <laughs> GG.